Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Hanımlar bugün sizlere şöyle bakın çiçek yapımı anlatacağım hanımlar. E, patik süslemelerinde kullanabilirsiniz. Ben bunu patik süslemesinde kullanacağım hanımlar. E, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. E, hırkalarda, gereken bütün e, süsleme işlerinde, aksesuar işlerinde kullanabilirsiniz hanımlar. İstediğiniz, uygun gördüğünüz her yerde kullanabilirsiniz. Toka yapabilirsiniz. Bakın hanımlar çok güzel. Şöyle minik minik yapraklardan oluşan, ortaya da şöyle bir gogom koydum. Şimdi hanımlar bu modeli e, hangi ipler kullandım? Şöyle bir tane patiklik ip kullandım. Kahverengi. Bir tane krem rengi ip kullandım. İkisi de patiklik ip hanımlar. E, tığım her zamanki gibi hanımlar. iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Evet hanımlar, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım inşallah. Evet hanımlar, şöyle bir tane e, halka yapalım. Sihirli halka yapalım. Siz isterseniz hanımlar zincir de çekebilirsiniz. Ben şöyle sihirli halka yaptım. Şöyle bir zincir çekiyorum. on sekiz tane sık iğne yapacağız hanımlar. Sihirli halkamızın içine on sekiz tane sık iğne. Bakın şöyle bir, iki, üç. Bakın ipimiz hiç tığımızın üzerine ip almıyoruz. İpten girdik ve aldık. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekil hanımlar on sekiz tane sık iğne yapalım. Evet hanımlar, on sekiz tane sık iğne yaptık halkamızın içine. Şöyle şu ipimizi birazcık çekip sıkıştıralım. Şimdi hanımlar ilk yaptığımız sık iğnenin şöyle içinden batıp kaydırma yöntemiyle birleştirelim. Bir, iki zincir çektik. Bakın hemen şu dibindekinin ön dalı, ön daldan alıyoruz hanımlar. Şu ön dalı alıp aldık ve kaydırma yaptık. Bir zincir çektik. Hemen bir sonrakine geçtik. Bakın hanımlar, ikisini birlikte almıyoruz. Şöyle ikisini birlikte almıyoruz. Sadece ön dalları aldık. Kaydırma yaptık. Bir zincir çektik. Ön dalı aldık.
Kaydırma yaptık. Bir zincir, bir sonrakine geçtik. Yani bütün on sekiz tane olan ilmeğimizin her birini tek tek birer zincir çekerek, bakın bir zincir çektik. Hemen bir sonrakine geçtik. Ön dalı aldık. Kaydırma yaptık. Bir zincir çektik. Hemen bir sonrakine geçtik. Ön dallar hanımlar, bakın arka dalları almıyoruz. Sadece şu ön dalları alıyoruz. Tek dal yani. Kaydırma yaptık. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Bir zincir çektik. Bir sonrakine geçtik. Aldık. Kaydırma yaptık. Bu şekil hanımlar tam şu başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldik. Hemen şurada bakın ilk yaptığımız var ya, ilk yaptığımızdan hemen şöyle tığımızı geçiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle şöyle kapattık. Kamera biraz puslu gözüküyor sanki. Şimdi hanımlar şöyle arkayı çevirelim. Bakın şurada göreceksiniz, bak şunlar. Hemen ilk ilmekten geçirelim hanımlar. Şöyle şöyle ilk ilmekten geçirelim. Kahverengi ipimizi şöyle içinden geçirdik. Ve ipimizi burada bırakıyoruz. İpimizi kırmayacağız hanımlar. Buna sonra devam edeceğiz. Şimdi krem rengi ipimize geçiyoruz hanımlar. Evet, krem rengi ipimizi alıyoruz. İlmeğimizin içinden şöyle geçirdik. Şunu sıkılaştıralım şöyle. İlmeğimizin içinden geçirdik hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincirimizi çektik hanımlar. Şimdi dokuz zincir çektikten sonra hemen ilk ilmeğe bir tane sık iğne yapıyoruz. Üzerine ip aldık. İkinci zincire bir tane çakma trabzan, üzerine ipimizi aldık. Üçüncü zincire ikili trabzan, üzerine zincir aldık. Dördüncü zincire tekrar ikili trabzan, yani iki tane ikili trabzanımız oldu. Dört tane ikili trabzan yapacağız hanımlar yan yana. üç, üzerine ip aldık.
dört. Bakın şöyle bir tane sık iğne yaptık, bir tane çakma sık iğne yaptık, dört tane ikili trabzan yaptık. Hemen bir sonrakine çakma trabzan, son zincirimize sık iğne yaptık. Sık iğnemizi yaptıktan sonra hemen hanımlar bakın şurayı tekrar gösteriyorum. Bakın şu çizgileri görüyor musunuz? Hemen şu dibine indik. Şöyle kaydırmayla bağladık. Bağladıktan sonra hanımlar hemen yanındakine bir kaydırma. Bak tekrar şöyle bir sonrakine, yerler belli zaten hanımlar, bakın. İkinci kaydırmayı yaptık. Ve tekrardan dokuz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirimizi çektik. dokuz zincir çektikten sonra hanımlar tekrardan yine aynı bu yapraktan yapıyoruz. Bakın hemen şu ilk zincire bir tane sık iğne yaptık. Üzerine ip aldık. Hemen bir sonraki zincire çakma trabzan yaptık. Üzerine ip aldık. Bir sonraki zincire ikili trabzan yaptık. Üzerine ip aldık. Bir sonraki zincire tekrar ikili trabzan oldu. İki tane ikili trabzan. Hemen yanındakine tekrar ikili trabzan. üç. Bir sonraki zincire ikili trabzan, dört. dört tane de ikili trabzan yapmış olduk. Üzerine ip aldık. Hemen bir sonraki zincire çakma trabzan. En son zincirimize hanımlar sık iğne yaptık. Şimdi tekrardan bakın motifi şöyle çeviriyoruz. Arka yöndeyiz. Geldik hemen ilk ilmeği kaydırma yöntemiyle bağladık. Ve sırayı takip ediyoruz. Hemen şundayız bakın. Belli oluyor zaten. Bir kaydırma. Hemen yanındaki ilmekten bir kaydırma daha, iki tane kaydırdık. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hanımlar bu şekil böyle bakın iki yaprağımız oldu. Aynı bu şekil altı yaprağımız olana kadar yapalım. Evet hanımlar bakın altı yaprağımızı tamamladık. iki, üç, dört, beş, altı yaprağımızı tamamladık. Şimdi iki tane tekrar buradan kaydırmamızı yaptık. Son şu ilk yaprağımızın hemen şöyle tam alt kısmından şurada bakın şurası bir tane kahverengiden geçiriyoruz tığımızı.
Kaydırmayla şöyle bağladık. Şimdi hanımlar e, krem ipimizi bırakıyoruz. Tekrar kahverengi ipimize geçiyoruz. Şöyle bir tane ipimizi aldık. Yaptığımız krem renkli yaptığımız yaprağın ilk ilmeğine şöyle bir tane sık iğne yaptık. Üzerine ipimizi aldık. Şöyle kamerayı biraz yaklaştırayım. Üzerine ipimizi aldık. Hemen ikinci ilmeğimize batırıyoruz. Ne yapıyorduk? Ee, çakma trabzan yaptık. Üzerine ipimizi aldık tığımızın. Hemen bir sonrakine geçtik. İkili trabzan bir, hemen yanındakine iki, onun yanındakine üç, hemen onun yanındakine dört. Bakın yan yana dört tane ikili trabzanı da yaptık. Hemen bir sonrakine çakma trabzan yapıyoruz. Evet, çakma trabzanımızı yaptık. Bakın burada bir tane daha var. Oraya hemen sık iğnemizi yapıyoruz. Yaptık. Hemen şu beyazın şu uç kısmına, şu tepe noktasına tık tığımızı geçiriyoruz. Sık iğne yaptık. Bir, iki zincir çektik. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bir sık iğne daha yaptık. Şimdi hanımlar şu kenara aşağıya doğru ineceğiz. Ön dallardan değil arka dallardan, bakın şu arka yapraklardan alıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Arka yapraktan aldık, sık iğne yaptık. Arka yapraktan aldık, sık iğne. Bu şekil yaprağın aşağıya doğru iniyoruz. Bakın arka yapraktan aldık, sık iğne yaptık. Arka yapraktan aldık, sık iğne yaptık. Yani ön dalları almıyoruz, arka dalları alıyoruz hanımlar. Evet, bakın aşağıya doğru geldik. Hani burada iki tane kaydırma yapmıştık ya kremi giderken. O iki kaydırmanın tam ortasından şöyle tığımızı geçiriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Hemen tekrar ikinci yaprağımıza geldik hanımlar. Bakın ilk ilmekten tığımızı geçirdik. Sık iğnemizi yaptık. Üzerine iplik aldık. İkinci ilmeğimize çakma trabzan yapıyoruz. Üzerine ip aldık. Üçüncüye ikili trabzan. Bakın hanımlar, bir çakma e, sık iğne yaptık. Bir tane çakma trabzan yaptık. Şimdi dört tane yan yana ikili trabzan yapacağız hanımlar. Bir, iki tane yaptık. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. Üç ve bir, iki, üç.
dört. Dördüncüyü yaptık. Çakma trabzan, şey pardon, ikili trabzanlarımıza üzerine ip aldık. Bir sonrakine çakma trabzanımızı yaptık. Hemen yanındakine sık iğnemizi yaptık ve tepe noktasına, bakın kremin şu tepe noktasına battık. Sık iğne yaptık. Bir, iki zincir çektik. Aynı noktaya tekrar battık. Şöyle bir pimpirik yapmış olduk. Şimdi tekrardan yaprağımızın şu kenarına aşağıya doğru ineceğiz. Arka dallardan batarak şöyle tek dallara sık iğne yaparak hanımlar yaprağımızın kenarından aşağıya doğru iniş yapıyoruz. Biraz sıkı örüyorum hanımlar ben. O yüzden çok zor alınıyor ilmekler. Evet bakın aşağıya doğru indik. Tekrardan burada hani bu arada krem rengini yaptığımızda iki tane kaydırma yapıyorduk ya. O kaydırmanın tam ortasından şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar bakın üçüncü yaprağımıza geçtik. Yine tekrar ilk ilmeğe sık iğne, ikinciye çakma trabzan, üçüncü, üç, dört, dört tane de yan yana ikili trabzan yapıyoruz hanımlar. Aynen burada şu yaprağın kenarına bakın şöyle yaptığımız gibi bunların da etrafını yapıp gelelim. Evet hanımlar bakın altı yaprağımızın da kenarlarını kahverengi ipimizden yaptık ve böylece sona geldik. Şuradan hemen bir zincir çekiyoruz. Kahverengi ipimizi de kesiyoruz hanımlar. Şimdi motifimiz böylece bakın bitmiş oldu. Şimdi hanımlar e, şu ortayı uygulayacağız hanımlar. Şu ortayı uygulayacağız. Ben böyle bir şey düşündüm. Böyle koydum. Ama siz isterseniz ortaya inci de koyabilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Ben e, böyle düşündüm. Böyle koydum. Şimdi isterseniz onu da göstereyim hanımlar. Dediğim gibi isterseniz bunu yaparsanız, isterseniz e, inci de dikebilirsiniz hanımlar. Şimdi e, krem ipimizi alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane, altı pardon yedi tane zincir çektim. Bakın zincirimin altından şöyle giriyorum, aldım.
Bir tane sık iğne yaptım. Kapadım. Bir. Alttan girdim, şöyle aldım. Bir tane şöyle ördüm. Bir, iki, üç tane oldu. Alttan girdim, aldım. Sık iğne yaptım. dört oldu. beş. Bakın hanımlar, altından giriyoruz, alıyoruz, örüyoruz. Bu şekil yedi tane yapıyoruz. Fıstık oyasının e, modeli hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane yaptım. Hemen şuradaki zincirin, pardon, yedi tane yaptıktan sonra bunların hepsini şöyle bir toparlıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Hemen şuradaki zincirin, şu sona doğru olan zincirin içine şöyle kaydırma yöntemiyle bağladım. Tekrardan hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Zincirin altından girdik, aldık. Şöyle sık iğne ile bağladık. Tığ iki tane oldu. Alttan girdik, aldık. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptık. yedi ilmeğimizi şöyle topladık. Topladıktan sonra tekrardan bakın şuradaki battığımız yere, aynı yere tekrardan şöyle batıp aynı yere batıp şöyle kaydırmayla bağlıyoruz. Tekrar yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar yine aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Zincirin altından girip yedi tane ilmek çıkarıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimizi şöyle topluyoruz. Tekrar aynı ilmeğin içerisine batıyoruz. Şöyle kaydırmayla bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz hanımlar. Biraz ipimizi uzun bırakarak şöyle kesiyoruz. Hemen şuradan şöyle çıkaralım. Evet hanımlar, şimdi bunu iğneye takacağız. Buna şöyle gül şekli vereceğiz hanımlar. İğnemi almayı unutmuşum. İğnemi alıp geleyim hanımlar. Evet hanımlar, iğnemi aldım, ipliğimi geçirdim. Bakın şöyle üç tane fıstık yaptık. Herhangi bir fıstığı şöyle bakın. Şöyle iki, şöyle bakın şöyle sıkıyoruz. Şöyle ikiye katlıyoruz. Şuradan alt kısmından bir de karşıdakinin şöyle alt kısmından iğnemizi geçirip şöyle bir dikiyoruz hanımlar. Sıkılama işlemi yapıyoruz.
Evet, şöyle iyicene sıkıştırıyoruz. Bakın şu şekil durması için. Evet. Bunu böyle sıkıladıktan sonra hanımlar bunu şöyle ortaya alıp şu bir taneni şöyle içine getiriyoruz. Bir tanesini de şu karşısına. Yani yaptığımız o gogo tomurcuk ortada kalıyor. Geri kalan iki taneyi etrafına aldım. Bakın. Aldıktan sonra şu kenarından ve karşı aldığım yaptığım modelin kenarından iğnemi takıyorum. Şöyle yine bir sıkılama işlemi yapacağız. Hemen dikeceğiz. Şöyle tomurcuk gibi dursun diye. Evet, bir tane yaptım. Bir tane daha yapayım hanımlar, daha sıkı olsun. Şöyle iğnemizi geçirdik. Biraz sıkı olduğu için ama zor geçiyor. Evet, sıkıladık. Şimdi çeviriyoruz. Bir de karşı yönden yapacağız hanımlar. Şöyle şuradan iğnemizi şöyle geçirelim. Evet. Şimdi buradakiyle bakın şu ortadaki tomurcuk kıvırdığımızda şunlar etrafındakilerde. Burayı kapattık. Şimdi şuradakiyle, pardon gözükmüyor herhalde. Şuradakiyle şunu ikisini şöyle kenarından tutturacağız hanımlar. Tomurcuğumuz düzgün dursun diye. Evet, şöyle iki tane sıkılama işlemi yaptım. Bakın şöyle bir gül tomurcuğu oldu. İğnemi şöyle geçiriyorum. Tam orta kısmına getiriyorum hanımlar. Orta kısmına getirdim. Bunu şimdi yaptığımız motifin ortasına dikeceğiz hanımlar. Şöyle boşluktan geçireceğim iğnemi. Ortaya aldık. Bakın şöyle ortaya aldık. Ortaya aldıktan sonra bunu buraya dikeceğiz hanımlar. Ben bunu dikip geleyim. Videom çok uzun oldu hanımlar. Dikip geleyim. Evet hanımlar, bakın tomurcuğumuzu da diktik. Ben ipimi koparmadım. Çünkü bunu patik süslemesinde kullanacağım. Tekrardan bunu patiğe dikmek için ipim ve iğnemi böyle bırakıyorum hanımlar. Ee, inşallah o patiğin örgüsünü de anlatacağım hanımlar. Modelini de anlatacağım. Dikeceğim patiğin, yani yapacağım patiğin. Bakın hanımlar, şöyle çok güzel oldu. Harika motifler oldu. Bugünlük de bu kadar hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma yeni gelen arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.